Merhabalar, harika bir konuya dalmak için yine birlikteyiz. Bugün hayatımızın neredeyse her anında perde arkasında çalışan ama pek de farkına varmadığımız o devasa gücü konuşacağız. Veri tabanlarını. Biliyorum kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında günlük hayatımızı şekillendiren görünmez bir orkestra şefi gibiler. Hadi gelin bu gücün sırlarını birlikte aralayalım. Şunu hiç düşündünüz mü? O çok sevdiğiniz online alışveriş sitesi bir sonraki adımda neye ihtiyacınız olabileceğini nasıl bu kadar isabetli tahmin ediyor? Veya sosyal medya akışınız nasıl oluyor da tam da sizin ilginizi çekecek gönderilerle dolup taşıyor?
Cevap, inanın sandığınızdan çok daha basit ve bir o kadar da etkileyici.
İşte tüm bu sihrin arkasındaki tek kelimelik cevap bu: veri tabanları. Tamam, şimdi gelin bu sistemlerin tam olarak nasıl çalıştığını, o büyüyü nasıl yarattığını adım adım çözelim.
Veri tabanlarını anlamak için önce temeli sağlam atmamız lazım. Ve o temelde veri ile ondan türeyen bilgi arasındaki o kritik farkı anlamaktan geçiyor. Çünkü biliyor musunuz, tek başına bir veri parçası aslında pek bir şey anlatmaz. Havada asılı duran anlamsız bir kelime gibidir.
Mesela bakın, Ayşe, giyim ya da 28 sayısı. Bunların hepsi tek başlarına birer veridir. Yani ham, işlenmemiş, dağınık duran gerçekler.
Ama işte o sihirli an burada başlıyor. Bu dağınık veri parçalarını alıp bir araya getirdiğimizde, onları bir düzene soktuğumuzda inanılmaz bir dönüşüm yaşanıyor. Veri artık çok güçlü bir şeye, yani bilgiye dönüşüyor. İşte bu cümle aradaki o devasa farkı mükemmel bir şekilde özetliyor. 25-30 yaş aralığındaki kadınlar çoğunlukla giyimle ilgili ürünler alıyor. Bu artık sadece bir veri yığını değil. Bu, üzerine strateji kurulabilecek, karar aldırabilecek değerli bir bilgi. Veri tabanlarının yaptığı iş de tam olarak bu. O anlamsız parçaları toplayıp onlardan bu tür anlamlı bilgiler üretmek.
Peki bu organizasyon nasıl yapılıyor? Aslında hepimizin aşina olduğu çok basit bir yapıyla. Gelin veri tabanlarının temel yapı taşı olan tablolara bakalım. Aklınıza şimdiye kadar gördüğünüz en basit veri tabanını getirin. Mesela bir okul yoklama çizelgesini. Evet, bildiğiniz yoklama kağıdı.
Bakın, bu basit liste aslında temel bir tablo. Her bir sütun belli bir bilgi türünü tutuyor. İşte öğrenci numarası, isim, soyisim gibi. Her bir satır ise tek bir öğrenciye ait bütün bilgileri bir araya getiriyor.
Şimdi bizim gündelik hayatta kullandığımız bu terimlerin veri tabanı dünyasında havalı isimleri var. Bizim sütun dediğimize onlar alan diyor, satır dediğimize de kayıt. Mantık tamamen aynı, sadece isimler farklı. Hepsi bu.
Peki bir saniye, bir sorunumuz var. Diyelim ki sınıfta iki tane Ahmet Yılmaz var. Şimdi ne yapacağız? Sadece isme bakarak bu iki öğrenciyi nasıl ayırt edeceğiz?
İşte tam bu noktada birincil anahtar dediğimiz kahraman devreye giriyor. Birincil anahtar her bir kaydı, yani her bir öğrenciyi eşsiz kılan, benzersiz bir kimliktir. Tıpkı bizim TC kimlik numaramız gibi ya da bir öğrenci numarası, bir e-posta adresi. Bu anahtar sayesinde her kayıt birbirinden kesin olarak ayrılır ve asla karışıklık olmaz. Şimdiye kadar tek bir tablodan bahsettik ama gerçek dünyadaki sistemler çok daha karmaşık. Asıl güç, birden fazla tablonun birbiriyle konuşmaya başlamasıyla, yani aralarında ilişki kurulmasıyla ortaya çıkıyor.
Haydi o zaman örneğimizi bir üst seviyeye taşıyalım ve büyük bir online alışveriş sitesini düşünelim.
İlk olarak müşterilerimizi tuttuğumuz bir müşteri tablomuz var, değil mi? Her müşterinin onu diğerlerinden ayıran kendine özel bir müşteri ID'si, yani birincil anahtarı var. Aynı şekilde sattığımız ürünler için de bir ürün tablosu tutuyoruz ve tabii ki her ürünün de benzersiz bir ürün ID'si bulunuyor. Ve işte asıl sihir bu slaytta gerçekleşiyor. Sipariş tablosu. Şimdi buraya çok dikkat edin. Bu tablo Zeynep'in adını ya da kitabın fiyatını tekrar etmiyor. Onun yerine ne yapıyor? Sadece diğer tablolardaki o benzersiz kimlik numaralarını, yani ID'leri kullanarak bir köprü kuruyor. İşte bu ilişkisel veri tabanlarının dehasıdır. Veriyi tekrar tekrar yazmak yerine bu kimlikler üzerinden akıllıca bağlantılar kurarak hem yerden tasarruf eder hem de bilgiyi her zaman tutarlı tutar. Peki bu kadar düzenli bir yapı kurduk, harika. Şimdi bu devasa veri yığınından tam olarak ihtiyacımız olan şeyi nasıl çekip alacağız? İşte bu sorunun cevabı da sorgular. Sorgular bizim veri tabanına soru sorma yöntemimizdir.
Mesela çok basit bir soru soralım. Sadece Zeynep'in verdiği siparişleri listelemek istiyoruz. Bunu nasıl yaparız?
Bu işlem aslında çok basit. 3 adımlık bir süreç. Önce bir soru sorarsınız. Mesela bana müşteri ID'si COST01 olan siparişleri göster. Veri tabanı bu isteğinize uymayan tüm diğer kayıtları bir kenara ayırır, yani filtreler ve sonuç olarak size aradığınız o tertemiz net cevabı sunar. Veriyi nasıl organize ettiğimizi ve ona nasıl sorular sorduğumuzu artık biliyoruz. Şimdi gelin büyük resme bakalım ve bu sistemin sadece birkaç web sitesinden ibaret olmadığını, modern hayatın ta kendisi olduğunu görelim. Bir düşünün. E-Devlet'e girdiğinizde, banka hesabınızı kontrol ettiğinizde, hastaneden randevu aldığınızda, uçak bileti ayırttığınızda, online alışveriş yaptığınızda, hatta sadece sosyal medyada gezinirken bile tüm bu işlemlerin arkasındaki o görünmez motor işte bu veri tabanlarıdır. Artık bu yapının dijital dünyada attığınız her adımda var olduğunu bildiğinize göre size son bir soru. Bundan sonra online bir işlem yaptığınızda, bir uygulamayı kullandığınızda, her gün yarattığınız ve kullandığınız o veriler hakkında artık neyi farklı göreceksiniz? Bir düşünün derim.